Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Arda Eğlence. Bugün ne yapacağız derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün <coughs> arkamda gördüğünüz kutu oyunlarını deneyeceğiz. Bugün kutu oyunları videosu. O zaman videomuza başlayalım. Hemen ilk oyuncak gelsin. Şimdi, şimdi ilk oyuncağımız şöyle bir şey. Roket. Arkadaşlar hemen neyse içinden parçalarla anlarız artık. İçine bakayım. Kapağı kapalı bir şeyler yazıyor. Neyse. O zaman hemen parçalarını açmaya çalışalım. Ah. Kolay bir şekilde açıldı. İçinden şöyle bir şey çıktı. Bu ne vallahi hiç bilmiyorum. Koyalım. Çekiyorum. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. İki tane mi çıktı lan? Dur birini bırakalım bari. Birini bırakalım içine. Bu ne? Aa, bismillah. Burada ayak işareti var. Yani ayakla basın. Bismillah. İnşallah bize bu roket de yollamazlar. Kardeşim ben korkmaya başladım. Galiba bizi uzaya yollayacak. Ne yapacağız biz bunu? Şöyle takıp sonra biz bunu ağzımızda oksijen mi alacağız? Bunu ne yapacak? Rokete mi? Kardeşim lütfen uzaya falan uçmayalım. Yine bundan bir şeyler çıkıyor ama. Hadi. Şöyle yamuk bir tane, siyah bir tane roket çıktı. Bundan bir tane daha çıktı. Ne oluyor ya? Bir tane daha çıktı. Bunun ucu nerede abi? Bir tane daha şöyle çıktı roket. Oğlum kaç tane roket çıktı? Bir tane daha roket. Dört tane roket. Yine boru çıktı. Bir şey çıktı. Şöyle çıktı. Şöyle çıktı. Şöyle çıktı. Arkadaşlar bu oyunda amacımız şimdi öncelikle hemen e, beş yaş üstü oynanıyor. Ne oluyor? beş yaşındakiler mi çarpıyor? Neyse ki biz on yaşındayız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Dur şunu takayım. Bak. Aa abi biz bundan oksijen alacağız. Evet bak. Basacağız şöyle.
Harbiden lan iyiymiş. Doğru değil mi? Dur bir şunu bir kenara koyalım. Onlar ona takılıyor galiba. Önce bir şunları takalım. Orası kötüydü, yere geçtim. Uf. Şimdi evet, biz neredeydik? Şun, şunları taktık. Arkadaşlar sizin için bir sürü kutu oyunu aldım. Gittim bunları mağazadan buldum, getirdim bunları. Şimdi iki bir yeniyor birisi. Şimdi mavi takım bir, kırmızı takım iki. Ne yapacağız bunu, şöyle mi takacağız? Aga gerçekten ne yapacağız ya? Şöyle mi? Vallahi İnşallah böyledir. Böyle gözükmüyor ama. Bakalım. Oğlum bunun kuruluşu yazmıyor mu? Yazıyor aslında. Ama nasıl göründüğünü gözüktürmüyor. Neyse. Şöyle. Ters taktık. Öf be kardeşim. Neyse. Ne yapacağız bunu? Buna mı takacağız acaba? Bakayım. Orada öyle gözüküyor yani. Buna takacağız demek. Bak şimdi bir, bir şey deneyeceğim. Buradan hava çıkıyor, dur. Ben anladım galiba. Bak roketi buraya koyacağız. Sonra bunu ayakla bir basacağız. Bu uçacak galiba. Anladım şimdi. Ama bu dik durmuyor. Sıkıntı bu kardeş. Bismillah. Ha, bunun ayakları da var. Ayağı üç tane mi oluyor lan bunların? Vallahi aya insan yolluyor. Gerçekten diyorum. Nerede lan bu? Ne saçma bir şey. Şimdi dur, size dönük olsun değil mi? O zaman şöyle de olacak. Heh. Şimdi diğerini takacağız. Ay, ben bunu bir kurup geleyim. Şimdi ben bunu kurdum arkadaşlar şöyle. Şimdi deneyeceğiz bunu, dışarı mı çıksam? Dışarıda daha yükseğe gider değil mi? Bir evde deneyelim. Eğer burada güzel olmazsa dışarıda deneriz. Okey mi? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Size yaklaşık olayım mı? Şimdi evet arkadaşlar. Basıyorum. Bastım. Nereye gidiyor lan bu? Lan. Düştü yere.
Ne? Nereye gidiyor lan bu, düştü yere. Gitti arkadaşlar. Sizin için bunu dışarıda mı denesek? Eğer bu videoya beş yüz like gelirse dışarıda denerim bunu. Aa, sonsuzluğa doğru uçuracağım. Daha yeni fark ettim, roketler ışıklıymış. Ama pili bitmiş arkadaşlar yani. O zaman diğer bir oyun setimiz gelsin. Bu arada beş tane kutu oyunu vardı. Biz şimdi ikinciye geçiyoruz. O zaman gelsin önümüze. Geldi. Göklerden geldi. Oo bak de, güzel dekor edilmiş. Parmakla açılıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkacak içinden? Bu ne oğlum? Oğlum burada benim bilgilerim var. Lan bu hala. Arkadaşlar bunu yanlışlıkla koymuşlar. Bilgilerim olan kutuyu koymuş. O zaman üçüncüye geçelim. Bu da geldi. Uf, bu ne abi ya? Lego ile hiç aramda hiçbir şey yok. Çok kötüyüm ben. Hayır, ben bunu nasıl toplayacağım ya? Vallahi toplamazsam annem bayağı bir kızar. Ya ben birazcık yapayım o zaman. beş dakika sonra görüşürüz. beş dakika sonra anca şunu yapabildim ha. Oğlum bunu kim yapabilir ya? Bak şöyle bir tane adamımız var. Abi yok, bunu kimse yapamaz. Bak bunu genelde Lego ustaları yapıyor. Bunu bu arada takipçilerime veriyorum arkadaşlar. Ee, onlar abone olanlara veriyorum. Abone olun. Bu bütün kutu oyuncaklarını dağıtacağım. Bak. Bak şurada kask var ama bu diğer başka oyuncaktan kaldı galiba. Şöyle gördünüz mü kaskı? Minicik. Aa, çok güzel. Cam açıp kapanıyor. Karıncaya kask yaptım lan. Karınca bile daha küçük ondan. Neyse ben bunları toplayayım. Şöyle yine Lego. Ama bunu ben tabii ki de yapacağım, sonra göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar e, normalde daha çok vardı kutu oyunu ama aldım onları, tamam mı? Onlar yok ekibimizde yani. Nerede aradık aradık. Galiba arabada kaldı. Arabada şimdi sanayide. Yani diğerlerini getiremeyeceğim. Yoksa daha vardı arkadaşlar bende. Bu ne abi ya? Üf. Vallahi bunları toplamayı sevmiyorum. O zaman biraz yapayım ben. Bir saat sonra. Ve arkadaşlar aradan bir saat geçti. Bismillah, yıkılıyor. Çok kötü yapmışım. Bir şunu yaptım. Böyle. Sonra şunu yaptım.
Şöyle. Şöyle. Ben bir şey fark ettim. Yumurta fırlatan diye bir şey var mesela. Bak bu yumurta değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ana. Yumurta fırlatıyor bak. Şu yumurtayı gördünüz mü? Sokuyorsunuz şuraya. Bak sokayım ben. Sokabilirsem sokacağım. Hah, soktum. Bakın bak şunu çektiğinde, bunu çektiğinde, ha bunu ittiğinde fırladı bak, gördünüz mü? Sevdim ben bu özelliği. Sesim geliyor değil mi benim? Sesim geliyor. İnşallah. Şimdi yine aynı şekilde size fırlatayım mı? Oo. İyi misiniz? Bak yine şunu şöyle şöyle çekebiliyorsun. Yani şöyle karakter. Bir tane hırsız var bak. Şapkası da var. Arkadaşlar şöyle drone buldum bakın, drone. Gördünüz mü drone'u? Burayı toplamak bana kaldı değil mi? Toplayalım sonra diğer oyuncaklarımıza geçelim artık ya. Sıkıldım. Şöyle bir tane hapis şeyi. Tekerlek. Şöyle cam. Arabamız. Karakterler. Arkadaşlar yani toplamak için çok emek harcıyorum. Arkadaşlar gerçekten çok yoruldum. Daha iki tane kutu oyuncağımız var. Ben biraz dinleneceğim o zaman. Bir yarım saat dinleneyim ben ya. Bay bay. Evet, diğer oyuncağımız da geldi. Uuu. Dedektif. Dedektif Fredbear. Dedektif sadece. Bu ne abicim ya? Bu ne? Burada zil, zil yazıyor ama zil yok. Mesela yani. Hmm. Şimdi bu ne? Arkadaşlar şimdi ee, bunları galiba diyeceğiz, birleştireceğiz bunları önce mi? İlk önce kırmızı taraf bak. Sadece kırmızı. Şimdi arkasında ne var ki? Aa, arkasında da mavi taraf var. Önce kırmızıdan başlayalım. Sen kırmızıda da daha çok var. Şunları ama bunu, bu iki, iki kişiyle oynanıyor.
Şöyle bir şey var. Ee, ortada zil oluyor. Bizde yok. Zil olunca e, diyelim şuradan kart çekiyor, çekiyorsunuz. Ben çektim mesela. Şuradan çekeyim bir tane. Hangisini çekeyim? Hmm. Ben hangisini çeksem? Mesela şimdi çektim bunu. Mesela Marul polis arabası. Şöyle A. Burada onları bulmaya çalışacağım mesela. Burada o nesnelerden burada var. Onları bulmaya çalışıyoruz. Şöyle bu da son oyuncağımız. Timsah. Korkusuz ne? Toru korkusuz dişi. Sıcak bastı arkadaşlar. Başka bir şey yok. Yok değil mi lan, bu kadar mı? Evet. Ben bunu biliyorum. Şimdi şunun ağzına bir açalım. Şimdi bilmeyenler için anlatıyorum. Dişine basıyorum. Ulan bir örnek gösteriyordum. Bari bir dur. Bak şöyle dişin... Bir dur. Şöyle dişine basıyorsunuz. Eğer kapanmazsa böyle dişine basarak. Bu bana sinir galiba. Dişine basarak böyle böyle devam ediyorsunuz. Ama eğer bak ben bunun kapanacağını biliyorum diye diyelim böyle kapandı. Kapansana lan. Diyelim böyle kapandı. O zaman kaybedersiniz. Bunu başlıyor şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dur. Şimdi hemen şöyle basıyorum. Aa! Bu da iki kişilik ama tek de oynayabilir. Abi hepsi bak ben bunun taktiğini biliyorum. Sert olanlar genelde, ben yumuşaklara basıyorum. Ya bir dur ama ya. Bak tamam bari videoda basma. Videodan sonra basarsın. Wow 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 wow. Bak şunda. Ya iki tanesinde mi patlıyor? Aynısını iki kere basınca patlamaz. Bu deli olduğu için kapanıyor hemen. Sizinki o kadar hızlı kapanmaz. Benimki ulti açtı. Oğlum bir dur lan, bir dur, bir dişe basıyorum Allah Allah. Elinizi böyle hızlıca çekebilirsin. Bak. Bak seni öldürürüm oğlum. Seni hayvanat bahçesine geri götürdüler. Neyse arkadaşlar bu videomuz böyleydi ve bay bay.